Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. En güzel salat ve selamlar Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun biricik ailesine ve ehli beytine ve ashabının üzerine olsun. Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugünkü dersimiz şeytanın vesvese kaynağı nelerdir? Bunun hakkında olacaktır. Evet, vesvese, şüphe, tereddüt, gizli söz, kişinin içinden geçen düşünceler manasında insanı kötü din ve ahlak dışı davranışlara yönelten his ve duygulardır. Bu anlamdaki vesvesenin kaynağı şeytandır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şeytanın Hazreti Adem ile Havva'ya verdiği vesvese anlatılırken, Rabbin sizi bu ağaçtan yemenizin yasaklanmasının sebebi yediğiniz takdirde iki melek olacağınızdan veya cennette ebedi kalacağınızdandır şeklinde haber verilmektedir. Görüldüğü gibi vesvesenin ilk kaynağı şeytandır. Zira kendisinin ulaşamadığı cennet nimetini kıskanarak insanın cennette devamlı kalmasına razı olmadığı için insanı vesvese ile kandırmaya ve cennetten çıkarmaya çalışmıştır. Bununla birlikte vesvesenin bir diğer kaynağı ise kişinin kendi nefsidir. Kur'an'da bu meseleye şöyle değinilmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine vesveselerini fısıldadıklarını biliriz. Buradaki fısıltı, vesvese kişinin gönlünden geçirdiği kötü ve gizli duygulardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda kişinin içinden geçirdiği kötü duygular, şirk, yalan, talan vesaire fiiliyata dökülmedikçe sorumluluğu yoktur buyurarak elde olmayan sebeplerle hatıra gelen düşüncelerden dolayı vebal olmadığını da belirtmişlerdir. Sahabe-i ikramdan bazıları Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme gelerek söylemesi dahi günah olan bazı söz ve düşüncelerin zihinlerine geldiğinden bahsetmişler. Peygamberimiz de böyle duyguların şeytandan fısıldandığını ve bunun da imandan kaynaklandığını söylemişlerdir.
Yani imanlı olan bir insana gelir böyle fısıltılar. Demek ki kötü veya günah olan şeyleri düşünmek günah değil, bizzat kötülüğü yapmak günahtır. Böyle düşünceler kalpten inanarak değil, şeytanın fısıldamasıyla meydana gelen vesveselerdir, dışa vurulmadığı için. Vesvese, şeytanın insan kalbini kurcalaması veya hayal aynasına bir kısım resim ve manzaralar atmasına benzer. Bu da şeytanın insana, bilhassa mümine karşı dünyada yaptığı bir oyundur. Çünkü şeytan küfür ve delalet adına alt edemediği mümine karşı çaresizliğinin ifadesi olarak vesvese okunu kullanmaktadır. Nitekim vesvese kafirde olmaz. Kafirin küfrü vesvese değil, bilakis hesaplı, planlı ve inadi bir küfürdür. Ayrıca şeytan inanmış, iman ve inanç yönüyle tam ibadetlerini yerine getiren müminin kalbine girip onu küfre sevk edemez. Ancak kalbini bulandırır ve ibadetlerindeki huzurunu bozmaya çalışır. Şu halde abdest ve namazda eksik mi yaptım şeklindeki vesveselere önem verilmemelidir. Şayet böyle bir vesvese ilk defa vuku buluyorsa o abdest veya namaz iade edilebilir. Ama devamlı oluyorsa o zaman hiç vesveseye meydan vermeden o uzvun yıkandığı kabul edilmeli ve namazın da tam olduğu kanaatiyle hareket edilmelidir. Cebrail aleyhisselam peygamberimize abdesti öğrettiğinde bevl sızıntısından hasıl olacak vesveselerin önlenmesi için abdest aldıktan sonra elbisesinin altına su serpmesini emretmiştir. Zira şeytan müminde iman cevheri, ibadet hazinesi, namaz ve dine karşı olan hizmet aşkı olduğunu bildiği içindir ki karşı taarruza geçmektedir. Şeytanın yaptığı fenalıkları süsleyip püslemek, allayıp pullamak, cazip ve çekici göstermektir. Şu halde gelip geçiciliği bilindiği zaman vesvesenin mümine zararı olmaz. Vesvese müminin gözünde üflemekle uçup giden tüy kadar zayıf olmalıdır. Mümin şeytan karşısında yese düşüp artık ben mahvoldum deyip mağlubiyeti kabul etmemelidir. Bilakis mukavemet göstermeli ve böyle bir şey arız olduğunda, mesela çok kızdığında ayakta ise oturmalı, oturuyorsa uzanmalı veya kalkıp abdest almalı ve iki rekat namaz kılmalıdır. Hadiste abdest sırasında vesvese veren bir şeytan vardır ki adı El-Velahan'dır. Öyleyse suyun vesvesesinden uzuvların yeterince yıkanmadığı vesvesesinin atandan kaçının şeklinde ikaz edilmektedir. Şu halde özellikle abdest ve ibadetteki tereddüt ve vesvese şeytandan kaynaklanmaktadır. Ezan okunduğunda şeytanın kaçtığı, ezan bitince vesvese vermek üzere geri döndüğü ve insanın nefsine yani kalbine girerek falan şeyi hatırla, falan şeyi hatırla diyerek kişinin kaç rekat namaz kıldığını unutturduğu da haber verilmektedir. Demek ki şeytan namazda dahi musallat olabilmektedir. Bazen de insi ve cinni şeytanlar vesvesesi şöyle verilmektedir. Geçmiş gelecek hep masal, bir daha dünyaya gelecek değilsin. Geçen de geçti, sen de şimdi yaşamana bak ve dünya nimetlerinden istifade et der. İnsi ve cinni şeytanların vesveseleri Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Rabbin dileseydi bunu yapamazlardı. Burada peygamberlere dahi insan ve cin şeytanlarının düşmanlık, düşmanlık yaptıkları açıkça beyan edilmektedir. Demek ki Allah'ın en seçkin kulları olan peygamberler, ilahi hakikatleri tebliğ ve yaşatmaya, yaşatma uğruna büyük mücadeleler sergilemişlerdir. Burada ifade buyurulduğu gibi Allah dileseydi o insan ve cin şeytanları düşmanlık yapamaz, aldatıcı ve kandırıcı telkinlerde bulunamazlardı. Allah'ın bunları peygamberlere düşman kılması, bir yandan peygamberlerin güçlük karşısındaki sabır ve kararlılıklarını ölçmek, bir yandan da her bir ümmete üstün ideallere ağır meşakkatleri, güçlü direnişleri yenerek ulaşabileceğini, kişinin değerinin de bu yoldaki azim ve sebatıyla ortaya çıkacağını göstermektedir. Allah'ın hikmetli yaratışı ve bu yaratmanın bir eseri olan insan, akıl ve mantığı uyarınca peygamberlerle onlara uyanların iman ve amellerinin değer kazanması için böyle bir mücadele gereklidir. Hazreti Peygamber'e "Ya Resulallah, vesveseye müptelayım" diyen sahabe-i ikramdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem endişe edilecek bir şey yok. O mahz-ı imandır, İmanın ta kendisidir buyurmuşlardır. Çünkü şeytan kupkuru ve bomboş kalplerde uğraşmaz.
Sermayesiz kimselere vesvese okları göndermez. Bir gün Peygamberimiz Ebu Zer el-Gıffariye radıyallahu anh'e insi ve cinni şeytanların şerrinden Allah'a sığındım mı deyince Ebu Zer radıyallahu anh hayret ederek insanlardan da şeytan var mıdır demiştir ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamberimiz de aleyhisselam evet vardır, belki de daha şerlidir buyurmuşlardır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Nas suresinde sinsice kötülüğe sürükleyen cinlerin ve insanların şerrinden Allah'a sığınılması öğütlenmektedir. Bu surede insanların Rablerinin de, hükümdarlarının da, ilahlarının da sadece Allah olduğu ve yalnızca ona sığınmak, ona bağlanmak, onun hükümranlığını tanımak gerektiği vurgulanmaktadır. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her insanın kendine ait bir cini, şeytanı bulunduğunu bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında kocası gurbette olan yabancı kadınların yanına girmeyiniz. Çünkü şeytan her birinizin içinde vücudunda kanın dolaştığı gibi kendini hissettirmeden dolaşır buyurmuştur. Sahabe-i ikram da sen de dolaş, sende de dolaşır mı ey Allah'ın Resulü deyince bu defa bende de dolaşır. Ancak Allah bana yardım etti de onun şerrinden selamette kaldım buyurmuşlardır. Ayrıca bir başka hadiste her doğan çocuğa şeytan mutlaka temas eder. Ancak Meryem ve oğlu İsa bundan müstesnadır şeklinde haber vererek şeytanın Hazreti Peygamber, Hazreti İsa ve annesine Meryem'e dokunmadığı belirtilmektedir. Ömer bir yola girdi mi şeytan o yolu bırakır, başka yola girer buyuran Hazreti Peygamber, insi ve cinni şeytanların Ömer'den kaçtığını görüyorum diyerek Hazreti Ömer'in imanını ve şeytana karşı kuvvetini anlatmaktadır. Demek ki Kur'an ve marifetullah ile dolan, dopdolu olan bir kalbe şeytan nüfuz edemez. Şu halde müminler şeytanın kışkırtmalarına karşı daima dikkatli ve ihtiyatlı bulunmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir sefer dönüşü ashabıyla gece istirahata çekildiğinde Hazreti Bilal-i Habeşi'yi sabah namazına kaldırması için nöbetçi bırakmıştır. Hazreti Bilal de yorgunluktan uyuyakalınca güneş doğmuş ve sabah namazı geçmişti. Bunun üzerine Peygamberimiz Sallallahu aleyhi ve sellem, burası şeytanlı bir vadidir. Şeytan saltanat kurmuştur buyurarak topluca oradan uzaklaşmışlar ve namazlarını cemaatle kaza etmişlerdi. Hikmet-i ilahi böyle bir hadise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ilk ve son olarak vuku bulmuştur. Şu halde her zaman şeytanın manyetik alanına karşı dikkatli olunmalı ve bilmeyerek içine girilmişse çarçabuk oradan uzaklaşılmalıdır. Gaflet ve dikkatsizlik şeytanın ve şeytani hislerin avı ise evrad-ı ezkar, Allah'ı zikir ve onunla irtibat bütün şer kuvvetlere karşı bir kalkandır kardeşlerim. Evet, vesveseden korunmanın yolları nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer şeytandan bir vesvese gelip seni dürter, dürterse hemen Allah'a sığın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Ademoğlu Allah'ı zikrettiğinde şeytanın yanında gizlenir siner şeklinde haber vermektedir. Şu halde şeytanın vesvesesinden emin olmak için öncelikle açıktan zikir olan cemaatle namaz ihmal edilmemeli ve özellikle Nas ve Felak surelerine devam edilerek Kur'an ile irtibat kesilmemelidir. Peygamberimiz şeytan bir veya iki kişiyi aldatmaya yeltenebilir. Üç kişi cemaat oldu mu onlara musallat olamaz buyurmuşlardır. Yine başka bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam şeytan insanın kurdudur. Tıpkı koyunlara saldıran kurt olduğu gibi sürüden ayrılan koyunu yakaladığı gibi güzel bir topluluktan ayrılanı, Müslüman bir topluluktan ayrılanı siz cemaatten, sevad-ı azamdan ve camiden ayrılmayın buyurmuştur. Cemaatte Kur'an ve sünnet çizgisindeki sevad-ı azam denilen büyük topluluklardır. Nitekim vesvese daha çok kendini canı gönülden dine vermiş, dizginleri şeytanın elinden koparıp almış, Allah'a Celle Celaluhu karşı ubudiyetini çok az çok yapan ve iman mevzunda da terakki edip saffete ulaşan bazı Müslüman, Müslümanlarda olur. Demek ki vesvese biraz da iman babındaki derinlik ve kabiliyete karşı şeytanın bir kıskançlık ve reaksiyonu olmaktadır. Vesvese bazen asabi ve hassas ruhlarda, bazen de fazla gıda alan nefisperestlerde de olur. Ancak şeytan inanmış, iman ve akide zaviyesinden mamur, ibadetlerini yerine getiren müminin kalbine girip onu küfre sevk edemez. Şeytan hiçbir zaman müminin kalbinde Allah'ı Celle Celaluhu marifet ve muhabbetinin, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin Sünnetine ittiba ve iktida düşüncesinin yerini alamaz. Ona ibadetlerini terk ettirme mevzuunda başarı kazanamaz. Çünkü mümin her şeye rağmen sürekli terakki etmekte, Allah'a Celle Celaluhu'ya karşı kurbiyet kazanmakta, yani yakınlık kazanmakta ve manen yükselmektedir. Bununla birlikte vesvese hassas fıtratların mahiyetinde ahir ömre kadar terakkilerine medar olabilecek bir zemberek kabul edilmelidir. Tıpkı saat zembereği gibi insanın kalbi de vesveseyle kurulduğu sürece daima çalışır ve onu ileriye, daha ileriye götürür. Çünkü bu sayede imtihan ve mücadele ölünceye kadar devam eder. İtikadı sağlam, ameli yerinde ve nefsini teslim almış bir mümin de böyle bir cihad-ı ekberi yaptıran kaynaktır. Bu yönüyle de vesvese insanı daima müteyakkız ve uyanık tutar. Böyle bir vesvese kendini has, kendine has tutarsızlığıyla bilindiği zaman zararlı olmaz. Çünkü Kur'an'da muhakkak şeytanın hilesi zayıftır şeklinde haber verilmektedir. Şu halde vesvese bir araya toplanıp sonra dağılıveren bulutlara benzer. Üzerinde durmadığınız, merakla üzerine varmadığınız, sahip çıkıp kabullenmediğiniz, küçük görerek şişmesine meydan vermediğiniz ve bir dert haline getirmediğiniz zaman, yani habbe-i kubbe yapmadığınız zaman vesvesenin hiçbir zararı olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan size herhangi birine gelir de bu koca kainatı yaratan, düzene koyan kim der. Sen de Rabbim olan Allah'tır dersin. Hatta sonunda şeytan Rabbini kim yarattı der. Şeytanın vesvesesi bu hale gelince Euzu Besmele'yi çekerek Allah'a sığının tavsiyesini yapmışlardır. Bu da itikadi açıdan şeytanın mümine zarar veremeyeceğini göstermektedir. Evet, sonuç olarak Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insana düşman olduğunu belirterek onun peşinden gidilmesini yasaklamıştır. Böylece onun kışkırtmalarına ve dürtmelerine karşı uyanık olunmasını istemiştir. Şeytana karşı en önemli silah başta güçlü bir iman, Allah ile irtibat, her türlü dini ve dünyevi konulara doğru ve yeterli bilgiler ile dini ve ahlaki duyarlılık gerekmektedir. Bu donanıma sahip olan insanlar ve bu donanımı yaşayan insanlar kendilerini şeytanın kışkırtmalarından koruyacak kudret ve imkanı, şeytani baskılara karşı direnecek irade gücünü de kazanmış olurlar.
Zira şeytan son derece kurnazca, hileli, aldatıcı yollara başvurarak insanları yoldan çıkaracağına yemin etmiştir. Ancak ihlaslı, Allah'ın rızasını bütün ölçülerin üstünde tutan gerçek dindarları yoldan çıkaramayacağını da özellikle belirtmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kötülük yapmayı içinden geçirir de bunu yapmazsa Allah ona bir tam iyilik hasene yazar buyuruyor. Şeytanın kışkırtma vesvesesiyle meydana gelecek olan kötülükten samimi ve temiz yüreklilikle vazgeçebilenlere bir müjde vermektedir Efendimiz. Öyleyse şeytan vesveselerle taarruza geçtikçe biz de Allah ve Resulü ile irtibatımızı kuvvetlendirmeli ve maneviyatımızı güçlendirmeliyiz. Mesela namazda Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç yolculuğunu hatırlama vesveseyi kesebilir. Keza Euzu Besmele ile içtenlikle devam şeytanın uzaklaşmasına vesile olacaktır. O halde vesvesenin üzerinde durmak değil, aksine tam tersi istikamette yürümek lazımdır. Vesvese hiç önem vermeden, yani buna hiç önem vermeden yapılan amel eksik bile olsa, mezhep imamlarından birinin görüşüne uygundur deyip geçmek, vesveseyi ortadan kaldıran en güzel davranışlardan biridir. Mesela Şafii mezhebinde abdestte niyet ve tertip farz olmakla birlikte Hanefi, Hanefi mezhebinde ise sünnet olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla Şafii mezhebine mensup bir kişi abdest aldıktan sonra önceden niyet yapıp yapmadığında tereddüt ederse, Hanefi mezhebinde niyetin sünnet olduğunu düşünerek vesveseye kapılmadan abdestinin tam olduğuna kanaatine varabilmelidir. Bunun için de elbette ki ilim gereklidir. Bunları öğrenmek gereklidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek bir fakih alim şeytana bin abidden daha yamandır. Aldatması zordur buyurarak marifetle olan ilmin şeytana karşı da muhkem bir zırh olacağı belirtilmiştir. Şu halde şeytanın igvası ve vesvesesi Kur'an ve sünnet bilgisinden uzak olan kimseler de daha az, daha fazla görülür. Evet, neymiş? Kur'an ve sünnet bilgisinden uzak olan kimselerde şeytanın vesvesesi, igvası daha fazla görülür. İslam'ın güzelliklerini ruhunda yaşayan kimselerde ise şeytanın vesvesesi uzun ömürlü olmaz ve zarar veremez.
Bunlarla ilgili, bu dersle ilgili kaynaklarımı da aynı zamanda kanalımızın açıklama sayfasında, bu videonun açıklama sayfasında ayrıca düşeceğim sevgili dostlarım. Oradan da yine bununla ilgili daha detaylı konulara da ulaşabilirsiniz. Şimdi e, dersimize burada ara veriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın.